Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle salata önerilerinde pancar salatası yapmak istiyorum. Bir adet çiğ pancar kullanacağım. Ee, bir yeşil elma kullanıyoruz. Maydanoz, e, ceviz kullanacağım. Nar ekşisi, tuz, zeytinyağla birlikte salatamız hazır olacak. Tüm malzemelerimizi rondodan geçirelim. Servis tabağına alalım. Üzerine kıyılmış maydanoz, dilerseniz nar taneleri de ekleyebilirsiniz. İyice yıkayalım. Kabuklarını soyalım. Dilerseniz eliniz pembeleşmesin diye, boyası çıkmasın diye eldiven giyinip yapabilirsiniz bu işlemi arkadaşlar. Kabuklarını soyuyorum. Dediğim gibi diğer malzemelerle rondodan geçiriyorum. Pancar severler bu güzel salatayı mutlaka yapacaklar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere sağlık olsun, şifa olsun.